Bitcoin bir dakikada o kadar yüksek bir performans gösterdi ki şok oldum. Şuraya bir baktım, 70 küsur RR var. İşlem sayısı bayağı düşüyor. Grafiği çok iyi. RR'ı da yine 40. Gördüğüm kadarıyla bu sistem yüksek RR'lar kazanabiliyor. Canlı bir kırmızıdan soğuk bir kırmızıya geçiş aslında şu demek.
Her gün onlarca kanal karlı olduğunu iddia ettikleri stratejiler anlatıyor. Peki bunlar gerçekten karlı mı? Bu sorunun cevabını almak için doğru yerdesiniz. Kanalımda bu stratejileri kodlayarak elde ettiğimiz sonuçları göstereceğim ve birlikte inceleyeceğiz. Amacım sizlere şeffaf bir şekilde çalışan veya çalışmayan stratejileri sunarak yatırım ve trade dünyasında bilinçli kararlar almanıza yardımcı olmak. Sizi finansal stratejilerin dünyasına davet ediyorum. Hemen şimdi kanalıma abone olun ve beraber keşfetmeye başlayalım.
Hanımlar beyler, yeni videoya hoş geldiniz. Sonunda nispeten düzgün, biraz daha böyle akla mantığa uygun sistemler paylaşan bir kanal buldum. Bu zamana kadar incelediklerimiz içerisinde bazı kanalların paylaştığı öyle sistemler vardı ki yani zaten gördüğüm an Allah kahretsin diyordum. Kimisini direkt atlıyordum, hiç size bahsetmiyordum bile. Kimisini kodlamaya geçerken öf bu ne saçma deyip bırakıyordum. Kimisi de saçma gibi geliyordu ama yine de emin olamıyordum. Tedbiren kodlayıp bakıyorduk falan filan. Ve konseptimiz gereği de yapmak zorundaydım. Yani sonuçta biz başka YouTube kanallarının gösterdiği stratejileri kodlayıp bakıyoruz. Ama sonunda bir kanal buldum. Hatta izleyenlerden birinin tavsiyesi üzerine buldum. Fena olmayan şeyler paylaşıyor. Bugün de onlardan birini inceleyeceğiz. Yani o kanalın paylaştığı sistemlerden birini inceleyeceğiz. Bu sistemde iki tane indikatör var ve ben kodlarken şöyle bir spoiler yedim diyeyim. Bitcoin bir dakikada o kadar yüksek bir performans gösterdi ki şok oldum. Ve diğer ürünlerde, diğer zaman dilimlerinde ne yapacak çok merak ediyorum. O yüzden hemen sistemin anlatımına geçelim. Kullanılan indikatörlerden bir tanesinin telaffuzu bana çok zor geliyor. Şimdi söylemeye çalışacağım. Liquidity Weighted Moving Average. Yani likidasyon ağırlıklı ya da likidite ağırlıklı hareketli ortalama. AlphaGo'nun paylaştığı bir indikatör. Hemen açıyoruz. İkinci indikatörümüz de Amazing Oscillator. Yani inanılmaz osilatör gibi bir şey. Yine AlphaGo'nun paylaştığı versiyonu açacağız. Şimdi bu iki indikatörü şöyle kullanıyoruz. Öncelikle bu hareketli ortalamadan, yani likidite ağırlıklı hareketli ortalama vardı ya, burada hızlı olanın yavaş olanı yukarı kesmesi lazım. Yani bu yeşil bölgede olacağız. Bu ilk adım. Sonra adam diyor ki bu Amazing Oscillator'a iki tane çizgi atıyor. Bu iki çizgiyi attıktan sonra diyor ki birincisi buradaki değerler long için söylüyorum şu an. Eksi 20'nin altına inmiş olması lazım ya da eksi 20'ye değiyor olması lazım. İkincisi işleme giriş yaptığımız mum Amazing Oscillator'da böyle canlı bir kırmızı değil de cansız bir kırmızı olması lazım. Yani bu mumun kapanışıyla birlikte biz işleme giriş yapıyoruz. Tam olarak şurada işleme giriş yapıyoruz. Eğer son dibe koyarsanız buraya koyabilir, sistem buraya koyabilir. Ya da ATR'li koyarsanız artık ne kadar olacak bilmiyorum. Ama bu işlem muhtemelen birçok seçenekte, yani stop'u çok geniş koymazsanız stop olur diye tahmin ediyorum. Zaten stop olarak dediğim gibi çok fazla seçenek var. Siz istediğinizi tercih edersiniz.
Adam videoda TP noktası göstermiyor. İncelerken şey yapıyor. O birazcık komik geldi açıkçası bana. Hemen şimdi size anlatayım. Şimdi dedim ya, bu eksi 20'ye değmiş olması lazım long için. Farz edin ki bu kural yok. Yani bu göstereceğim örnekte adamın yaptığı şeyi anlatmak için farz edin ki diyorum. Ya da burada öyleymiş gibi düşünün. Eğer eksi 20'ye gelseydi biz şu mumla birlikte long girecektik. Ve stop'u işte son dibe koyarsak şöyle bir şey. Adam geliyor şunu şöyle çekiyor ve bu işlemi 8 RR kabul ediyor. Halbuki işte biz fiyatın buraya gideceğini de tahmin edemeyiz. 8 RR'a geldikten sonra işlemden çıkmamız gerektiğini de tahmin edemeyiz. Çünkü şöyle baktığımızda bu belki 10 RR'a gidecek. Yani ne bilelim biz 8 RR'ı. Tam da sevmediğim tek şey diyebilirim sanırım bu. Olsun. Yine de anlaşılabilir sistemler paylaştığı için çok da bir şey demiyorum. Yani çok daha kötülerini gördüğüm için. Bu yine okey. Backtest sonuçlarını yanıltıyor ama en azından buradaki sistemi birazcık anlayabiliyorum. Sizin kafanızda çok bir şey canlanmadıysa sistemin neden mantıklı olduğuna dair onu da konuşacağız zaten. Muhtemelen videonun sonunda. Hatta direkt backtest sonuçlarına geçelim. Sonrasında ben size göstereceğim minik bir iki şey var. Onun dışında ayarlarla ilgili anlatacağım bir şeyler var. Bunların hepsini konuşacağız. Şimdi backtest sonuçları aksın. Evet, backtest sonuçları bu şekildeydi. Şimdi size gelin hem bu videonun başında bahsettiğim spoiler neydi, nasıl bir şey oldu, hem ayarlarda neler var biraz onlardan bahsedeyim. Şimdi öncelikle bu spoiler meselesi şu. Ben sistemi ilk kodladığımda Bitcoin 1 dakika açıktı ve ben sistemi biraz yanlış kodlamışım. Yanlış kodlayınca şuraya bir baktım, 70 küsur RR var. Sonra ayarlarla birazcık oynadım. 90'a falan çıktı, 100'e falan çıktı. Dedim bu neymiş böyle ya? 100 RR nedir? O yüzden de diğer sonuçları çok merak ediyordum. Tabii sonra kodlarda hata yaptığımı fark ettim. Hatayı düzeltince ve yine ayarlarla oynayınca yine 60-70 RR'a çıktı backtest sonuçları. Şimdi bir de size onu göstereyim. Şimdi ayarları açıp mum pozisyonunun tikini kaldırıp sonra bir de stop loss türünü fraktal yaparsanız sistem bir anda 70 RR'a çıkıyor. Böyle olunca bunun dezavantajı ne? Aşırı fazla işleme giriyor. Bunun için mum pozisyonunun tikini tekrar aktif ederseniz işlem sayısı bayağı düşüyor. Grafiği çok iyi. RR'ı da yine 40. Yani yine az değil. Şimdi bu ayarlar konusundan devam ediyorum. Öncelikle indikatörü kullanırken bilmeniz gereken birkaç ayar var. Hemen onu söyleyeceğim. Sistemi kodladığımda şunu fark ettim. Örneğin buradaki işlemde kurallarımız tutuyor. Yani hareketli ortalama kesişimleri şu an kırmızı bölgede. Aynı zamanda şu an Amazing Oscillator bize gereken sinyali veriyor. Fakat fiyatlar hareketli ortalamaların üstünde ve içinizde bunu istemeyecek olanlar vardır diye şöyle bir ayar ekledim.
Mum pozisyonu diye bir ayar. Bunu tiklediğinizde çalışmaya başlıyor ve kullanırken aşağıdaki kaynak ve şundan küçük büyük olsun ayarını da kullanabiliyoruz. Bu da nedir? Short işlemler için yüksek, düşük, açılış ya da kapanışın buradaki hareketli ortalamalardan herhangi birinden ya da ikisinden küçük olmasını, long için de büyük olmasını tercih edebiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum hemen göstereyim size. Mum pozisyonunu tikliyorum. Buradan Fast EMA'yı seçersem sistem artık kapanış değeri bu aşağıdaki Fast EMA'dan, hızlı EMA'dan düşük olduğunda sadece short işlemler açacak. Long için de bu sefer yukarıdaki bu hızlı EMA'dan büyük olduğunda long işlemler açacak. Eğer ben bunu yüksek seçersem bunun yüksek değeri hızlı EMA'dan küçükse short, büyükse long açacak şeklinde bir ayar. Yani burada siz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer derseniz ki hayır, bu aşağıdaki hızlı EMA'ya gerek yok, sadece fiyatlar bu bölgenin kırmızı alanın aşağısında olsun yeterli. Buradan büyük olsa da olur diyorsanız buradan hemen Slow EMA'yı seçerseniz Slow EMA'nın altında mı üstünde mi diye bakar. Bu da istediğiniz ayarı elde etmiş olmanızı sağlar. Aşırı alım aşırı satım bölgelerini de belirleyebiliyoruz. Peki bu neye yarıyor? Diyelim ki siz böyle burada bir düşen trend var, tamam mı? Buranın en başından girmek istiyorsunuz. Ama baktığınızda girememişsiniz. Burada eğer ki aşırı alım ve aşırı satım değerlerini çok minik yaparsanız, mesela eksi 5'e artı 5 şeklinde düzenlerseniz aslında sistem buralarda da işleme girecektir. Baktığınızda şu bölge trendin başı neredeyse. Buralarda işleme girmenin böyle bir yolu var. O yüzden aşırı alım aşırı satım bölgesini koydum. Bir de mesela şu an sistemi 5 RR'a çektim. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu sistem yüksek RR'lar kazanabiliyor. Mesela şu işleme baktığımızda biz bu işleme 20 RR desek sanırım yine alacak. Ya da 20 olmasa da 15 RR'ı çok rahat alabiliyor. Ha, tabii ki bu tek başına bir örnek. Yani gidin 15 RR yapın demiyorum. Ama 2 RR'da kullanmak zorunda değil gibi geldi bana bu sistemi. Daha yüksek RR'lara bakabilirsiniz. Bir diğer mevzu da şu. Buradaki mum pozisyonu bizi aslında yataylıktan da bir nebze koruyor. Çünkü biz şu an sistemde hareketli ortalamalar kullanıyoruz ve bazen yatayda mum pozisyonunu tiklememek çok sıkıntı yaratabiliyor. Bu yataylık bizi parçalayabiliyor. Bunun yanında yine yatay için ADX filtresini aktifleştirebilirsiniz. Bu da seçeneklerden bir tanesi. Yani yapılabilecek çok şey var. Şimdi sistemi değerlendirelim. Sonra neden bu sistem bana okey geliyor onu konuşalım. Bence bu sistem 10 üzerinden 7,5'luk bir sistem. Çünkü basit, sade ve mantığını anlayabiliyorum. Mantığı şu. Öncelikle bir trendin yönüne bakıyor. Baktığında yeşil bölgede miyiz hareketli ortalamalarda? Tamam. Demek ki yükseliş zamanındayız diyor. Peki diyor ben bu yükselişe nereden atlayayım? Bunun için de şöyle bir sistem bulmuş. Diyor ki zaten yükselişteyiz. Zaten long gireceğim. Dolayısıyla ben bu dönüşü en uygun noktayı şöyle bulabilirim diyor. Burada canlı bir kırmızıdan soluk bir kırmızıya geçiş aslında şu demek. Amazing Oscillator değeri bir öncekinden daha büyük. Yani düşüşün gücü bitiyor gibi bir yorum yapılabilir bu işleme giriş yolu için. Mesela burada MACD için de aynısını düşünebilirdik. Bir MACD açabilirdik ve sıfırın altında yukarıya doğru kesişimlerde long arayabilirdik. O da benzer bir işleme sahip olurdu. Burada Amazing Oscillator'ın nasıl bir efekti vardır, MACD olsaydı ne olurdu tabii ki bilmiyorum. Bunlar hep deneyip görülmesi gereken şeyler. Sadece mantık benzerliği olarak söyledim ve neden beğendiğimi anlatmak için. Aynı zamanda bu mantığın çalıştığını da görüyoruz.
Yani backtest sonuçları genel olarak benim gördüğüm kadarıyla pozitifti. Pozitif değilse de zararlı olduğunda çoğunlukla böyle düzenli bir zararı vardı. Zaten düzenli zararın aslında kar olduğunu hep konuştuk. O yüzden o mevzuya hiç girmiyorum. Bir de ayarlarla oynayınca gerçekten her üründe karlı oluyor gibi geldi bana. Çünkü böyle ben de bir iki bakındım ve o ayar değilse bu, bu değilse şu şeklinde işler bulunabilir. Yani sistem hoşunuza gittiyse değerlendirebilirsiniz. Sadece şeyi bilmiyorum mesela. Onu da bilmek isterdim. Bu likidite ağırlıklı hareketli ortalamanın olayı ne? Bize neyi sağlıyor? İsmi neden böyle? Onu tam bilmiyorum. Muhtemelen bir özelliği vardır. Eğer siz onu da öğrenirseniz kullanmak için bir sebebiniz daha olmuş olur diye düşünüyorum. Sanırım değinmem gereken her şeye değindim. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.